U yirmi bir Ligi yirmi dördüncü hafta mücadelesinde Fenerbahçe Çaykur Rizespor'la karşılaşıyor. Fenerbahçe'nin başlama vuruşuyla mücadeleye başlıyoruz. Alican Özışık karşılaşmayı yönetiyor. Yardımcılıklarını Batuhan Bulut, Cihan Gülçiçek yapıyor. Dördüncü hakem Volkan Hakan. Ferdi. İyi döndü. Ferdi son çizgiye indi. Ortasını da yaptı. Muhammed vurdu. Son anda kaleci Gürkan. Köşe vuruşu Fenerbahçe'nin. Muhammed Gümüşkaya iyi yükseldi. İyi kafayı vurdu. Pozisyon işte Ferdi'nin ortası. Gürkan böyle çıkarttı. Yusuf Mert ve Alican Özışık çarpıştı. Şimdi Oğuz Kağan'dan iyi bir top. Yusuf Mert topu kontrol etti. Offside yok. İçeriye baktı. Ortasını yaptı. Savunmaya çarpan top. Sonrasında da Gürkan topu kontrol ediyor. Sol taraftan hızlı geldi. sekizinci dakikanın son saniyelerinde Fenerbahçe. Sportif direktörümüz Damien Comolli mücadeleyi takip eden isimler arasında. Şimdi Oğuz Kağan sol tarafta Mahsun top istedi. Sağındaki Ferdi ile oynadı. Recep. Tek top Ferdi. Cezanın içerisinde Yusuf Mert boş pozisyonda. Yerden orta Gürkan topu kontrol etmeyi başardı. yirmi ikinci dakika mücadelede golsüz eşitlik devam ediyor. Abdülcebrail, Okan Turp topu yere indirdi. Batuhan, Oğuz Kağan, sağ tarafta Recep. Hemen önünde Muhammed vardı. O Ferdi ile oynadı. Ferdi iki hamlede topu önüne aldı. Rakibinden de kurtardı. Sonrasında da Muhammed'in koşu yoluna yerden bir orta. Mahsun Çapkan vurdu. Gürkan çıkarttı. yirmi ikinci dakikada çok etkili geldi yine Fenerbahçe. Muhammed, baskı var Burak'tan.
Şimdi Rizespor hızlı çıkmak istiyor. Okan kafayı vurdu. Muhammed'de kaldı. Batuhan o noktada. Batuhan'ı çekti. Oyun devam ediyor bu arada. Muhammed Çelik sol tarafa döndü. Taha en solunda Emre Can var. Taha uzaktan kaleyi yokluyor. Berke Özer rahat bir şekilde topun kontrolünü sağladı. İşte biraz önceki pozisyon ekranlara geliyor bir kez daha. Muhammed yerden ortaladı. Mahsun vurdu. Gürkan böyle çıkarttı. Recep. Çizgiye paralel pas. Muhammed Ferdi ile oynadı. Ferdi savunmanın arkasında Yusuf Mert'i kaçırdı. Yusuf Mert ceza alanı içerisinde. Yusuf Mert vurdu. Gürkan başarılı. Sonrasında savunma ikinci hamleyi yaptı. Yusuf Mert Tunç yirmi yedinci dakikada sağ çaprazdan karşı karşıya pozisyonda Gürkan'ı geçemedi. Hemen oyunu başlattı Mahsun. Abdülcebrail ortasını yaptı. Batuhan, Burak topu kontrol etti. Burak'tan harika bir şut. Bir kez daha Gürkan Hervenik. otuzuncu dakikanın ilk saniyelerinde Gürkan bu pozisyonda da kalesini gole kapatıyor. Köşe vuruşu hemen kullanıldı. Mahsun, Oğuz Kağan iyi vurur o noktalardan. Ortasını yaptı. Batuhan istediği gibi bir vuruş gelmedi. Köşe vuruşu beklentisi bu arada Fenerbahçeli oyuncularda hakem Alican Özışık out'u gösteriyor. Bu arada Çaykur Rizespor'da pozisyonun içerisindeki isim Alican Karali. Topun benden, top benden çıktı dedi. E, hakemin kararı da bu şekilde değişti. Alican Çaykur Rizespor'da hakemin kararını değiştiren isim oldu. Topun kendisinden çıktığını söyleyerek. Mahsun köşe vuruşunu kullanacak. Mahsun şimdi topa doğru hareketlendi. Köşe vuruşu kullanıldı. Yusuf Mert yükseldi. İstediği gibi bir vuruş gelmedi. Batuhan. Mahsun tek top. Ferdi. Emirhan. Ferdi baskı sonuç verdi. Ferdi aldı topu. Ferdi ceza alanı içerisinde. Ferdi'nin vuruşu istediği gibi olmadı. Zorluk yaşıyor bu anlarda. Okan, Mahsun, sol tarafta Abdülcebrail vardı. Mahsun şık bir çalım. Mahsun şimdi pasını verdi. Oğuz Kağan, Recep sağında. Onunla oynadı. Ceza alanına baktı. Yerden pas denemesi. Savunmadan döndü. Şimdi ortasını yaptı. Yusuf Mert kafayı vurdu. Topu ağlara gitti. otuz beşinci dakikada Recep ortaladı. Yusuf Mert kafayı vuruyor. Fenerbahçe Çaykur Rizespor karşısında bir sıfır öne geçti.
İşte Recep böyle ortayı yaptı. Dakika otuz beş. Golün adı Yusuf Mert Tunç. Ferdi ceza alanına girdi. Ferdi çok hızlı. Ferdi dışarıya çıkarttı. Yusuf Mert vurdu. Savunmaya çarptı. Mahsun. Batuhan vurdu. Üstten out'a gitti. Batuhan Yılmaz. Recep tek top. Okan. Burak o noktadan topu çıkartabilecek mi? Uzun pasta hata var. Sonrasında Oğuz Kağan'ın baskısı sonuç verdi. Yusuf Mert'in koşu yoluna harika bir pas Ferdi'den. Yusuf Mert topu aldı. Batuhan ceza alanına doğru hareketleniyor. Sonrasında yatarak bir müdahale savunmada. Emirhan Topçu o pozisyonda. Refik. Topla dribling halinde. Refik şimdi Muhammed. Kaleye baktı. Muhammed, Burak şut açısını kapattı. Sonrasında topu da çalmayı başardı. Batuhan. Muhammed aldı topu tekrar. Solda Mahsun Çapkan rakibini aldı karşısına. Üzerine gidiyor Mahsun Çapkan. Abdülcebrail de hücuma katıldı. Şimdi Ferdi, tek pasta hata var. Oğuz Kağan topa yakın olan isim. Tekrar hücumda Fenerbahçe. Ferdi sağ tarafta Recep. Hemen yanında yine Ferdi ile oynadı. Oğuz Kağan topu kontrol etti. Yusuf Mert savunmanın arkasına koştu. Yusuf Mert karşı karşıya. Yusuf Mert Tunç. kırk beşinci dakika iki sıfır. Golün adı Yusuf Mert. Maçtaki ikinci golünü atıyor. İşte Oğuz Kağan Güçtekin savunmanın arkasına çok iyi bir top gönderdi. Yusuf'un koşusu da mükemmel. Bitirici vuruş. İkinci yarıdaki ilk düdük geldi. Ferdi. Ferdi ceza alanına girdi. Yerde kaldı. Düdük geldi. Penaltı kararı. kırk yedinci dakika. İkinci yarının hemen başında Ferdi Kadıoğlu ceza alanı içerisinde düşürüldü. Hakem Ali Can Özışık tereddüt etmeden penaltı noktasını gösterdi. Şimdi Mahsun topun başında. Penaltıyı o kullanacak. Mahsun Çapkan topu beyaz noktaya koydu. Düdük geldi. Mahsun topu hareketlendi. Mahsun Çapkan. Skor üç sıfır. Dakika kırk yedi. Mahsun'un penaltıdan kaydettiği golle Fenerbahçe Rizespor karşısında üç sıfır öne geçiyor. Görüntüdeki isim Mahsun Çapkan.
İşte gol. Top ve kaleci ayrı köşelerde. Emrecan pası, Okan araya girdi. Oğuz Kağan şimdi Fenerbahçe hızlı çıkabilecek mi? Batuhan sol tarafta, Abdülcebrail, Mahsun Çapkan hemen önüne doğru hareketlendi. Biraz hızlı bir pas. Berkay Sandıkçı geriye kalecisi Gürkan'a döndü. Gürkan hemen oynadı. Emirhan baskı sonuç verdi. Muhammed topu çaldı. Muhammed, Yusuf Mert hemen yanındaydı. Batuhan kontrol etti. Hemen müdahale geldi. Yusuf Mert aldı şimdi topu. Yusuf Mert Emirhan'dan kurtardı. İstediği pası gönderemedi Muhammed Gümüşkaya'ya. Ferdi, Mahsun, Oğuz Kağan, Mahsun yerde. Refik faulü yaptı. Mahsun iki oyuncunun arasından çıkarttı topu. Savunmanın müdahalesi Oğuz Kağan. Top yine Fenerbahçe'de kaldı. Recep tek pas. Batuhan. Batuhan. Okan. Tek top. Muhammed. Abdülcebrail kendisini gösterdi. Ona doğru bir pas. İyi kontrol. Abdülcebrail çeviremedi. Yerde kaldı bu arada Abdülcebrail Akbulut. Muhammed Özkan'la son çizgide bir mücadelesi oldu. Yere düşerken zannediyorum ki bir sakatlık geçirdi. Abdülcebrail'in tedavisi devam ediyor. Oyun başladı. Bu bölümde, bu dakikalarda Fenerbahçe sahada yine on kişi. Daha önce de Okan Turp'un uzun bir tedavi süreci olmuştu. Burnuna bir darbe almıştı. Emirhan. Uzun havadan bir pas. Berke çıktı. Topu kontrol etti.
Okan. Yusuf Mert. Aldı topu önüne. Yusuf Mert. Tek başına ceza alanına girdi. Yusuf Mert çaprazdan karşı karşıya Yusuf Mert Tunç. Hat-trick yapıyor Yusuf Mert. altmış beşinci dakika Yusuf Mert hat-trick yaptı. Fenerbahçe Çaykur Rizespor karşısında skoru dört sıfıra getirdi. İşte gol bir kez daha ekranlarda. Savunmanın hatası. Yusuf Mert böyle aldı önüne. Tüm savunmayı peşine taktı. Ceza sahasına doğru hareketlendi. Sağ çaprazdan içeriye girdi. Sol ayağıyla plaseyi bıraktı. Oğuz Kağan tek top. Burak şimdi Ferdi. Sol tarafta Serhat Kot topu önüne aldı. Serhat. Serhat ceza alanına girdi. Serhat yerden vurdu kaleci Gürkan. Serhat bir kez daha kalktı ama savunma. Emirhan o noktadan topu uzaklaştırıyor. Serhat Kot. Şimdi Çaykur Rizespor hızlı geliyor. Muhammed Özkan içeriye baktı. Ortasını yaptı Burak Albayrak. İyi koştu. Müdahaleyi yapıyor. Araya girdi topu. Kornere gönderdi. Burak Albayrak U yirmi bir takımımızın kaptanı. Yerinde bir müdahale yaptı. Serhat Kot biraz önce işte ceza alanına girdi. Vuruşunda Gürkan Hervenik kurtarışını yaptı. Taha Duman köşe vuruşunu kullanacak konuk takımda. Berkay ve Emirhan iki stoper Fenerbahçe ceza alanına girdi. Köşe vuruşu kullanıldı. Yusuf Mert topu uzaklaştırıyor. Şimdi Muhammed Gümüşkaya, Mahsun Çapkan, tekrar Muhammed. Mahsun aldı bir kez daha. Yusuf Mert'ten koşu. Şimdi Yusuf Mert sağ tarafa döndü. Ferdi, Recep de hücuma katıldı. Topuk pası Recep'in arkasına düştü. Alperen araya girdi. Batuhan hemen onu karşıladı. Alperen, Recep, Burak kademedeki isimler Fenerbahçe'de. Berke Özer. Şimdi Serhat. Serhat Kot topu aldı. Mahsun Çapkan hemen önünde. Ona doğru bir pas. Mahsun rakibinin üzerine gitti. Muhammed'den bir koşu. Ferdi. Tekrar Mahsun. Recep kendisini gösterdi. Şimdi ona döndü.
Bu arada Mahsun yerde kaldı. Okan Turp topa yakın, yerde kaldı. Muhammed topu aldı bu arada. Berke yattı, kurtardı topu. Bir kez daha Muhammed vurdu. Top filelerde. seksen üçüncü dakika. Berke ilk pozisyonda başarılıydı. Bir kez daha top Muhammed Çelik'in önüne düştü. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Serhat. Kısa paslar iki oyuncu arasında. Şimdi orta alana doğru döndü. Mahsun Çapkan orta yuvarlıkta topu kontrol etti. Fatih Bektaş istediği gibi bir kontrol olmadı. Berkay. Fatih Bektaş geldi oraya. Baskıyı yaptı, topu aldı. Fatih Bektaş topu sürüklüyor son çizgiye doğru. Fatih Bektaş rakibini geçti. Berkay'ı yere yatırdı. Ortasında yaptı. Alper kafayı vurdu. Gürkan çıkarttı. Batuhan. Okan Turp. Okan Turp ve Burak Albayrak ikilisi savunmada yine başarılı bir performans ortaya koydu ve son düdük geldi. Fenerbahçe Çaykur Rizespor'u dört bir ile geçmeyi başarıyor. Yusuf Mert Tunç'un hat-trick'i, Mahsun Çapkan'ın penaltıdan kaydettiği golle.
İşaret geldi ve mücadele başlıyor. Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Sarı lacivertliler hazırlık paslarıyla savunmada oyunu başlattı. İbrahim top bekliyordu. Ortada topla buluşan isim şimdi Melih Bostan. Melih içeri doğru kat etti ancak topu kaptırıyor. Sonrasında savunma topu uzaklaştırdı. Başakşehirliler de topu kaptırıyor orta alanda. Şimdi Melih Bostan'la Fenerbahçe etkili gelmeye çalışıyor. Muhammed Emin aradan topu aldı ancak offside bayrağı havada. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Tek toplar. İbrahim topun kontrolünü sağlayamadı. Başakşehir etkili geliyor. Ceza alanında orta arka direğe doğru. Bir kez ters kanattan bir orta hazırlığı daha. Başakşehir'de şut gelmedi. Yarım voley denemesi vardı. Melih Emin'den aldı topu. Hızla Başakşehir kalesine yaklaşıyor. Melih Bostan. Açı çok daraldı.
Pasta hata var Başakşehir. Şimdi hızlı çıkıyor. Kalabalık geldiler. Vuruş yandan out'a gitti. Etkili geldi yine konuk ekip. Savunmamız yerinde. Orta ceza alanına ve yine Furkan araya girdi. Savunma uzaklaştırdı. Şimdi Melih topu kazanabilirse ciddi bir tehlike olabilirdi ama bir çarpışma yaşanıyor. Orada iki oyuncu da yerde kaldı. Başakşehir'de Yiğit ayağa kalktı ama Fenerbahçe'de Melih Bostan henüz yerde. O da yavaş yavaş ayağa kalkacak gibi duruyor. Orta ceza alanına elinden kaçırdı Kaan. Savunma topu uzaklaştırdı. Bir elle müdahale itirazları var Başakşehirli oyuncuların. Maçın hakemi çarpma olarak nitelendirdi. Roşat, Yunus Emre uzun top, Emin. Ondan önce savunma araya giriyor ve ilk yarının son düdüğü geliyor. İşaret geldi. İkinci yarı başlıyor. Fenerbahçe'ye ikinci yarıda da başarılar diliyoruz. Orta alanda ip gibi dizildi Fenerbahçeli oyuncular. Adeta birlikte hareket ediyorlar. Melih Bostan sağ kanada güzel pas. Tek top. Bir vuruş sol kanattan kalecide kaldı. Başakşehirli oyuncular gelemedi. Savunmada yerinde eli topu kazandı. Hemen Melih'le oynuyoruz ama top Melih'e gelmedi. Orada Melih Bostan topla buluşsa çok tehlikeli bir oyuncu. Böyle pozisyonlarda işte görüyorsunuz yine Melih. Üç kişinin arasına girdi. Faulü aldı. Kart beklentisi de var Melih Bostan'ın. İşaret geldi. Melih kullandı. Kaleci Efe topu yumrukluyor. Sert bir müdahale. İşte yeniden izliyoruz pozisyonu. Araya giriyoruz. Güzel pas Melih. Melih Bostan aldı topu, rakibini geçti, pasını aktardı. Yunus Emre. Yine Melih Bostan'ın önünü düşündü. Melih içeri çevirmek istiyor. Ayak koyuyor savunma.
Orta alanda Harun kaptırdı. Güzel pas. Melih döndü vurdu. Top dışarıda. Köşe vuruşu kullanıldı. Yusuf yerde. Oyun devam etti. Melih. İkinci pozisyon. Top çizgiden çıkıyor. Penaltı itirazları da var. Şimdi tek top çok etkili Yunus Emre. Yeniden aldı önüne. Fenerbahçe için tehlikeli bir atak şansı. Yunus Emre içeriye indirdi. Harika bir dokunuş. Melih Bostan. altmış altıda Melih attı. Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Yunus Emre tek başına harikulade hazırladı pozisyonu. Ve onun asistinde topu ağlara gönderen isim Melih Bostan. Fenerbahçe'nin golcü oyuncusu Başakşehir'i de es geçmiyor. İşte burada usta işi bir dokunuş. Baskımız sonuç veriyor. Topu kazandık sol kanattan. Efecan Mızrakçı içeriye çevirdi. Melih Bostan çalımını attı. Melih vurdu. iki oldu. Melih Bostan yine golcü kimliğinin hakkını verdi. yetmiş üçüncü dakikada kendisini ve takımının ikinci golünü atıyor. Melih Bostan bu kez Efecan Mızrakçı'nın çok önemli bir payı var bu golde. Sol kanatta baskısıyla topu kazandık. Ve işte Melih'in şık çalımı sonrasındaki vuruşu. Kaptırılan top. Melih Bostan yine topu aldı gidiyor. Arda var yanında. Melih kaleyi düşündü. Melih vuruşunda top dışarıda. Mustafa topu sürükledi sağ kanada kadar ve son düdük geliyor. Fenerbahçe Spor Toto Gelişim Elit U on beş Ligi yirmi ikinci hafta mücadelesinde Medipol Başakşehir'i iki sıfır mağlup ediyor.